Evet, bu demek ki Rabbimizin takdir boyutu bu. Peki Bakara suresinde estağfirullah ve lenebluvennekum bir şey diye başlayan ayet. Ey kullarım, sizi imtihan edeceğim. Demek ki musibetlerin bir boyutu da bu, sınav. Açlıkla sınayacağım, korkuyla sınayacağım. Sizin ve sevdiklerinizin canını almakla sınayacağım. Meyvelerinizi, ürünlerinizi almakla sınayacağım. Bakın Nisan ayında efendim kar yağdı bazı bölgelerde, mahsulat gitti. Ayet bunu söylemiyor mu? Sınayacağım, imtihan edeceğim. Kulum ne yapıyorsun bu durumda? Ya Rabbi ben üzerime düşeni yaptım. Tarlamda çalışmaları yaptım. Efendim ama bir kar geldi. Şiddetli soğuk geldi, yok oldu gitti. İnna lillah ve inna ileyhi raciun dersin. Demek ki musibetlerin bir boyutu imtihan. Bunu hiç unutmayacağız. İmtihan boyutu. Sınanıyoruz. Bu deprem karşısında.